Afiyet olsun. Gençler nasılsınız? Maşallah. Yok mu ya? Kaynattık mı?
Tatlı olarak.
Sen de indir abi.
Aldın mı?
Hoş geldiniz. Eğitim kurulundayım ben.
Bunun için buradayım. Sizinle
Ben daha fazla uzatmadan sözü Meclis Başkanımız Binali Yıldırım'a bırakmak istiyorum.
Bir türlü susmak bilmem. Bu da benim hiç işime gelmez. 1,5 yıl aradan sonra tekrar üniversitenizde, arkadaşlarınızla bir araya gelmek herhalde güzel bir duygu, değil mi? Evet, inşallah bir daha üniversitemiz kapalı kalmaz. Bir an önce eğitimimizi de tamamlarız. Ondan sonra hayallerimizi, hedeflerimizin peşinden koşmaya devam ederiz. Benim niyetim size burada uzun uzun ders anlatmak filan değil. Zaten yeterince ders görüyorsunuz. Hocalarınızdan görüyorsunuz, büyüklerinizden nasihatler dinliyorsunuz. Ben sizin bir abiniz, bir kankanız olarak içinizdeyim. İstediğiniz her şeyi sorun. İsterseniz soru sorun, isterseniz sohbet edin. Bunun için buradayım. Sizinle hoş vakit geçirmek için buradayım. Herhangi bir ön yargı, herhangi arkasını dönen giden kimseyi görmedim. Bizim buna ihtiyacımız var. Bizim daha çok sevgiye ihtiyacımız var. Daha çok empatiye ihtiyacımız var. En güzel yıllarınız, en güzel döneminiz üniversite yılları. Bu yılları doya doya geçirin. Arkadaşlıklarınızı sağlamlaştırın. Geleceğe yönelik planlarınızı burada kurgulayın. Doğru kararları doğru zamanlarda vermenizin yolu burada oluşuyor. Evet.
Kendinizi gençlerin kankası olarak nitelendiriyorsunuz.
Doğru, eğer kabul ederlerse.
Biz kabul ediyoruz şu an.
Aramızda yaş farkı var ama önemli olan hissedilen yaş.
Hissedilen yaş. Peki başkanım, burada bizimle olmaktan nasıl yani ne hissediyorsunuz? Size ne hissettiriyor?
Ayşegül, yani bir kere 20 yaş gençleştiğimi hissediyorum en az. Sizin üniversite yıllarınızla kendi üniversite yıllarımı bir anda karşılaştırıyorum. Kafamda hemen hafızayı çağırıyorum, bir araya getiriyorum. Ve ne kadar yol aldığımızı görüyorum. Hamdolsun 209 üniversitemiz var. 8 milyon 400 bin üniversite öğrencimiz var. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Dünyadaki 54 ülkenin nüfusundan fazla bizim üniversitelerimiz var. Böyle bir ülkeyiz. Bununla gurur duyalım. Nereden geldik buraya? 1,5 milyondan. 2002'de 1,5 milyon. Üniversiteye erişim %15. Şimdi ne kadar? %47.